Hey, birinin kafasına tava geçirmek lazım. O kişi kim ki Gumball? Adını bilsem söylerdim. O zaman sen sanki çok biliyorsun. Sen bu işlerden anlamazsın, o zaman git. Gidip gitmeyeceğimi sana mı soracağım? Evet, bana soracaksın. Ananın tamına soracağım, başa bela mısın küçük velet? Ben bunu anlamadım, tavayı geçireceğiz, çok kavga edip boş yapıyorsunuz, küfür ediyorsunuz, o zaman ben giderim ki. İstersen git, çok da umurumdaymış sanki. İkimiz de ağzınızı çok bozdunuz, onu geçtim, her planı mahvettiniz. Haklıyım, ben de bunu söyleyeyim. Olayın içine giriyorsunuz ve çok gürültü yapıyorsunuz, gelmeseydiniz şaşardım. Ya bana ne ya bana ne. Artık şu adamın kim olduğunu bilmemiz lazım söylüyorum. Bu adamın kıyafeti yeşil, pantolonu var, kolyeli. Hatta o sınıfa girecek ve biz de tava ayvaz bayıltacağız ve numara yapacağız, kimse olmaması lazım. Tamam hadi.
Gel lan ronda var mısın, ananı bol bol sikerim ve gezerim. Ben seni gondiklerim, domaltırım ve benzerini yaparım. Allah Allah. Bana kimse dokunamaz, dokunursan ben de sağına dokunurum, bir dokunuşta hasta olursun ahbap, ben sana bunu söyleyeyim, ilk önce benden korkacaksın, geçerim seni. Bizim Allah'tan başka korkumuz yok. Lan ders din kültürümü gel ronda azıcık saplayayım, geçerim seni, bu dokunuşta pataklarım. Bana hiçbir şey yapamazsın, bende zırh yelek var. En önemlisi zırh yelek değil, hadi artık gel korkak tavuk, gelmezsen ananı pataklarım, babanı da sikip atarım çöpe ve çöle gider. Tamam gel birazdan rond. Tamam anlaştık ama kaçmak yok, ölmek var dönmek yok, birazdan seni yeneceğime çok eminim. Lan malbok çuvalı daha sarhoşsun, öyle sallana sallana gezersin ve ondan sonra ben gelip senin ananın amına on altı takıp senin götüne sokarım. Bunu sen istedin, bir iki üç savaş başlasın, iyi olan kazansın. Lan otistik siyahlı ojliparı senin götüne takıp seni sikerim, karı kızın peşindesin daha. Lan ben liderim, istediğimi yaparım, seni kazığa oturtururum. Ben seni kazığa oturtmayayım yoksa kaza olur pis lider siyahi yalan, ben de siyahiyim, kendi kendime ırkçılık yapıyorum. Lan otistik C J, sen zaten kendine ırkçılık yapan zekaya sahipsin. Otistik mi, ananın amini sikerim, damarındaki kanı sikerim. Sen Allahsızın tekisin. Oruç tutmuyorsun, sahura kalkmıyorsun, gücün milleti kandırmaya mı yetiyor lan he? Seni benim sarayımdan kovuyorum, o kolyeleri bana ver. Neden sana verim ki, verilen hediye alınmaz, bunu daha bilmiyorsun. Sonra diyorsun ki bu arada o benim hediyem, bana onu yeniden ver diyorsun ki ama o hediyeyi alamazsın. Böyle hastanede kendilerini karıştırmışlar, ben o muyum kendim miyim diye bebeken seni bence poşete koymuş. Bir de sanki boş yapar boş konuşur. Siniri kapıyorum, neyse ben kaçar. Arabam seviyorum şıfkala.
Ne dediğini tam olarak anlamadım.
Lan karı, bu manzaranın resmini çek, manzaranın tadına bakak.
Tamam aşkım.
Çekersen zenci taşşak kişiye götürürüm, orada taşşakları şapur şupur yeriz, çekmesen ananın amına atom bombası atarım. Anladın pis karı.
altmış yedi o çocuk nerede? altmış yedi çocuğu sikeyim ağzının yayına siçim, böyle soruları soran kafanı sikim.
Don't exaggerate that much. You always turn into a sack of swear words.
Ne diyorlar şapşal karı?
Unfortunately, I can't ask you what I said because you are an idiot and I broke up with you.
Lan yarrağım ne diyorsun aptal karı? Kahpe karı. İbne karı senin ben ananını sikim, ananın amına vandal sokarım pislik karı, o yetmemiş bu de minigun sokup çıkartıp sana sokarım. Ben böyle işin ağzına sıçayım, yarrak gibi konuşur pis karı, yeni karı istiyorum. Yeni karı ses ver.
Ben buradayım.
Lan benim yeni karım erkek mi gay mı bu ne? Lan rüyadaymışım. Rüyalarımın saçmalık seviyesi. Lan karabasan kardeş yanlış kişiye bastın, son sözünü söyle ve geber. Böyle adam olacaksın. Kelle paça gibi. Karabasan sike basan. Hadi git. Lan herkes gelecek, Gumball bana tava yapıştıracak. Ama Gumball daha bebek bir şey yapamaz ki bana, anca boş yapar Gumball, hiç sevmem ben onlara bir şey yapmadım. Tehdit ettiler lan, bir de ben karakterinden mi korkuyorum, korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Ben animasyonlu karakterden korkmam, dedek sikerim. Yapay zekalı karakter. Ben hepsini duydum ki. Plan yaptınız mesela.
I can't stand this!
Bu böyle gidemez ki. Ya çok boş yaptım, sınıfa girmem, tezgah var. Hadi gidin bari sınıfa. Basıp kaybolayım. Yine başlıyoruz, oğlum siz başa bela mısınız, sahte olan kişiye bak. Adamın biri on on beş kez bıçaklasa haklıdır. Ama bu sahtekar arkadaşın birazdan götüne kapı sokacağım. Bir de bizi korkutmaya çalışıyorlar. Yapay zeka yapmış bun. Ama bu böyle gitmez, birazdan kapı sokulacak götüne. Bu ballaslar kim, sizi bu ballaslar mı yollamış ve ben bunları bal gibi yedim. Lan gel buraya şapşal kafa.
Sen de kimsin?
Birazdan kim olduğumu göstereceğim. Şimdi gösterimi.
Göster herkese gerçek yüzünü.
Senin götüne kapı sokacağım, tipini siktiğim.
Benden çıksın sana girsin.
O kapı ananın amına girsin.
Birazdan sana girecek haberin falan yok kanks.
Hokus pokus kapı sana girsin dokuz. Bak sana birazdan kapı girecek, götün kanlar içinde olacak. Ve kıspa sana girdi.
Senin.
Konuş artık.
T. T.
Krallığım tuvaletini burada mı yapıyorsun? Ananın ta amında yapıyorum, git buradan. Annemin ne suçu var ya, masum kadın. Annenin her türlü suçu var. Mesela nasıl bu suç? Bankayı soydu, ev soydu. Yalan atma, boş yapma, sana güvenmiyorum krallım. on dakika içinde seni kazığa oturtacağım. Pardon krallım, öyle bir şey demek istemedim, affet, bokunu yalayayım. Olmaz.
Bana o kelimeyi sormayacaktın, cesetlerle birlikte sen de gideceksin yavaştan, son sözünü söyle, yavaş yürü. Hay anasını krallım, vallahi pişman oldum, yaşamama izin ver. Olmaz dedim sana, son altmış saniyen kaldı. Ama elimi öpersen belki. Tamam krallım, öpüyorum. Ben senin o pis elimi öpmem. Tamam sen artık ölüsün, hadi bay bay şimdilikten. Abi yapma. Seni birazdan alacaklar ve eni soyup kazığa oturtacaklar. Al sana Osmanlı tokağı pislik ballas. Adamı madam ederler. Sen niye uyuşturucu satıyorsun he? Satmayacaktın. Ya şu mal töreni hep uçmayı öğren diyor, boş yapar boş konuşur, işi gücü uçmak, bizim işimiz gücümüz güç. Haklısın Besi J. Zaten her zaman öyleyim. Canı fazla dayak yemek istiyor. Ben ona dayağı bir koyacağım var ya. Kaşınıyor bir de zaten. Aslında bu adama bir götüne boru sokacaksın. Daha dayak yedi ağladı. Adamı sikip atacağım bir kenara, bağlayacağım duvara. Bu ne zaten, otistik çok küfür ediyor. Ben böyle işin içine edeceğim. Canımı fena sıkmaya başlıyor ya. Ben de onun gırtlağını sıkacağım. Çok montaj yaptık zaten. Ama ben bunu anlamıyorum, neden uçmayı öğren diyor. Bittim ben. Yok sanki bunların anasının amına susturucu takacağız. Ballaslar zaten bal gibi. Onların mezarına bok çuvalı yapacağım. Mesela işeyeceğim. Sıçacağım. Ve son olarak büyüyeceğim, ne zaten büyüğüm. Cuk oturur. Neyse, otistik jetle bu işim spikeyi yerleştirmiş mi? Lan yerleştirdin mi spikeyi? Yerine ananı yerleştirdim. Tamam gel Valorant dünyasına gidek. Ananın ta amına gidek.